Merhabalar, bu videomuzda e-imzamızı yeni tikete nasıl tanıtacağız onu göreceğiz. Öncelikle sol taraftaki menüden e-imza başlıklı butona tıklıyoruz. Buradan ekleye tıklayıp örnek dosyayı elektronik olarak imzalamak için indiriniz seçeneğinde örnek dosyayı indirmek için tıklayınız yazan yere tıklıyoruz. Burada örnek dosyamızı masa üstüne alıyoruz. Yani pratik olması için masa üzerine alıyorum daha doğrusu. İmzager programını kullanacağım. İmzalamak için piyasada çeşitli başka programlar da mevcut. Herhangi bir ayar değişikliği yapmıyorum ben. Kartımın okunmasını bekliyorum. Evet, e, dosyayı imzaladım. Gördüğünüz gibi dosyanın bulunduğu konuma E Y P uzantılı bir imzalı dosya attı. E, mevcut tiketten farklı olarak yeni tikette E Y P formatında imzalamamız gerekiyor. Daha sonra e, imzaladığım dosyayı ileri butonuna tıklamak suretiyle dosya seçin ya da sürükleyip bırakın alanına yükleyeceğim. Evet. Yükle butonuna da tıkladım. Gördüğünüz gibi imzam onay bekliyor şeklinde e, TEİAŞ yönetici ekranına düştü. Onaylandıktan sonra e, e-imzamı kullanabilecek duruma gelmiş bulunacağım. Ve bu videomuz da bu kadar.